Yok bir şey burada ya. Boşuna öldük bittik sabahtan beri ha.
Ah be Gazanfer dedem ya. Şunu böyle daha kolay bir yere gömseydin ya.
Hadi kapatalım şurayı hadi.
Gideyim Kandemir abiye haber vereyim bari.
Of ya of.
Ne oluyor lan? Aha!
Ana! <laughs> Sandık, sandık!
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, yalnız Gazanfer dedem biraz küçük hissediyormuş ya.
Hadi açalım abi hadi ya.
Aç, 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 aç.
Yine geldiler ya. Bu sefer var ya geldiler ha.
Durun durun. Ben bir bakayım onlara. Aa Hayati abi. Ay Maşuka, Cemile, Şehriban abla. Hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Kızım ne bağırıyorsun pazarcı gibi Allah Allah.
Hanımlar siz kendi aranızda öyle hoşlaşıverin, hoş geldin, beş gitti. Benim birazcık işim var, ben onlarla uğraşacağım. Tamam canım. Evet. Torpaklar böyle, böyle, bir de böyle gidiyor. Tahmin ettiğim yere gidiyor. Nevizadeler dışarı çıkın, etrafınız sarıldı.
Aa Hayati abi ne yapıyorsun? Ya babam uyuyor yukarıda, sessiz ol, vurma kapıya.
Uyuyor mu? Ay ben sanki malımı bilmiyorum. Su uyur, Kandemir uyumaz.
Hayati sen ne yapıyorsun orada? Çok ayıp. Derya hani bizim evde hala sular kesik ya. Hayati abini şuralarda bir yerde bir çimdiriversem olur mu?
Ay yok artık.
Derya kızım bizde de gelmedi hala sular. Bunlar koktu. Ben bari şu yukarıda yağlarını akıtıversem kızım.
Derya, ben de duş almam lazım. Yüzüm tamamen, cildim hep yağlandı, tamam mı? Kandemir'in odasında ebeveyn banyosu var mı? <laughs> Ama ben de sizin ebeveyniniz sayılırım ya.
Tamam. Şey yapalım, yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım, her şey orada zaten. Orada yapalım. Gördüğünüz üzere kimse yok burada Hayati abi. Hadi yukarı.
Bakalım. Eviniz yeteri kadar pis zaten. Neyse gene de yukarı ayakkabılarından çıkmayayım.
Evet çünkü sen geldin.
Abi bu sefer hepsi geldiler ya. Hepsi geldiler abi. Hayati duş alacak. Banyo yapacakmış ya.
Ya ben çatlıyorum Allah aşkınıza şunu açalım ya.
Hadi dışı küçük içi büyük olsun be.
İnşallah inşallah. Bu ne ya?
Bre.
Ay bu ne karış kuruş.
Eski İstanbul haritası bu ya. Üsküdar hatta burası. Ha, Kız Kulesi yazıyor. Bir tane evi yuvarlak içine almış. Abi Gazanfer'de de galiba defineyi başka bir yere gömmüş.
Ne yapacağız?
Kando abiye haber vereceğiz. Ne yapacağız?
Doğru. Hadi.
Ne hadi dur.
Unuttum.
Şehriban ablam, sen geç mutfağa bulaşıklarını yıka istersen hadi.
Hay Allah razı olsun kızım. Vallahi bunlar kokacaktı. Ne yapardım ben? Sizin bulaşıklar varsa onları da yıkayıveririm hemen.
Hayati abi, sen de şöyle bekle.
Heh.
Hadi Cemile abla, hadi.
Ben banyonun nerede olduğunu biliyorum. Cici kızım beni, cici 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 cici. Bir de sessiz olalım tamam mı? Çünkü Kandi uyuyor. Şşş.
Ya biz de çimmeye geldik. Biz niye çimemiyoruz? Allah Allah, ben de gidiyorum Maşuka'na.
Sen nereye gidiyorsun Maşuka'nın peşinden? Düş önüme şöyle. Düş, yürü.
Hadi Hayati abi, hadi. Of, of.
Kandi.
Maşuka Hanım ne işiniz var burada?
Duş mu yaptın? Bıyıklarına da şampuan sürüyor mu? Argan yağımı kullanırken ben aklında mıyım?
<laughs> Ama Maşuka Hanım fazla yaklaşmayın. Hastalığı henüz atlatamadım, size de bulaştırmayayım ben.
<laughs> Biz korunuruz Kandi, merak etme. <laughs> Tartıştığın şeye bak. <laughs> Hadi sen gir içeri, ben şimdi duşumu alıp geleceğim. Ondan sonra seni böyle hamur gibi yoğuracağım. <laughs>
Ha, bu arada teşekkür etmeyi unuttum. Her şey için sağ olun.
You wanna kiss me, you wanna kiss me, kiss me, you wanna kiss me.
Sorma. Babacığım, babacığım sen oraya istersen hiç bakma. Babacığım bir şey söyleyeceğim benimle. Hemen aşağı inmemiz gerekiyor.
Ne oldu kız, buldular mı yoksa?
Bilmiyorum, bir şey bulduk ama bilmiyorum ki. Hemen, hemen.
Ya hemen giyinip geliyorum.
Tamam.
Ablam çok teşekkür ederim.
Ya Cemile bu ne? Kaniş köpek mi yıkıyorsun? İnsanların evinde rezil ettin beni Allah aşkına ya.
Sus, yıkanmadan olmaz dedin. İşte yıkayacağım olacak. Otur. Otur, otur.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bak yıkayacaksın ama yani zaten biz yıkanıyoruz, yıkılıyoruz yani hepimiz. Evet, haydi, haydi.
Haydi bakalım.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ay, ay, ay Cemile yaktın beni Cemile ya. Of bak sen ne yapıyorsun ya acaba he? Ya Cemile sen insan mı haşlıyorsun? Sen yamyam mı oldun da insan mı yiyeceksin beni kaynatıp Cemile ya? Bir Kandemir mi gördüm sanki ben?
Ay vallahi yaktın beni Cemile ya. Allah'ım ben hangi dizinin sarışınıyım da gelip beni soydunuz buralarda. Tamam haydi haydi.
Güzelce yıka. Bak eve gidince Hayati bu çocuk işi hallolacak haberin olsun. Şu kulaklarının arkasında yıka güzel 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 yıka bakayım.
He, evet bir kulağımın arkası kalmıştı. Yıkanmadık, orayı da yıkayalım Cemile doğru. Haydi dök durula durula. Durula bak. Nerede? Ah yeter yeter. Vallahi yeter Cemile. Ya Kandemir kurtar beni Kandemir. Bak gözlerim yanıyor. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?